Şahil, teşekkür ediyoruz aktardıkların için. İmkansızlıklar eğitimini yarıda bırakmasına neden oldu ama onu kitaplarından uzaklaştıramadı. 55 yaşındaki Şerafettin Ergül yıllardır kitap biriktiriyor ve şu ana kadar 100 binden fazla kitabı olmuş durumda. İşte kitaba adanan bir hayat hikayesi.
Annemle pazara çıktığımızdan da ilk önce ihtiyaçları alırdık. Kalan paramızı da kitap almaya giderdik.
O zaman ailesinin durumu iyi değildi. Eğitimini ekonomik nedenlerden dolayı tamamlayamadı. Ama hiçbir zorluk onu kitaplardan uzaklaştıramadı.
Biraz ekonomiyi düzeltince dedik ki kitaplara geri döndük. Kitaplara geri dönünce kitap işi yapmaya başladım. Hem kendi okuduğum kitapları baba mesleği olan esnaf çay ocağında değerlendirdim. Hem kendim okudum, kütüphanemi oraya kurdum babamla birlikte esnaf çay ocağında. Hem okuyorduk hem okutuyorduk orada.
Kocaeli'de yaşayan Şerafettin Ergül'ün şimdi 100 binin üzerinde kitabı var.
Sisteme girdiğim, siteye girdiğim 30 binden fazla kitabım var. Şu anda mevcut sistemde görünen. Ama onun dışında 70 bin, 80 bin civarında da benim babamın, rahmetli babamın bıraktığı daire, iki katlı dairem kitap dolu.
55 yaşındaki Şerafettin Ergül yıllardır kitap biriktiriyor. İlk önce kitaplarını işlettiği çay ocağına taşıdı.
Hem çay içerken kitap da okumaya başladılar. Kendi kitaplarını getirmeye başladılar. Ben onlara kitaplar vermeye başladım. Oraya gelen giden insanların kitaplarla haşır neşir olmasını sağladım. Yani sadece amaç çay içmek olmasın. Oturduğunda boş vakit geçirirken de kitaplar okusun. Okuduğu kitaplardan da bir şeyler paylaşsın çevresindeki insanlarla istemiştim. İstediğime de amacıma da ulaştım.
Ama Şerafettin Ergül'ün hedefi sadece çay ocağına gelenler değildi. Onun için geleceğin emanet edileceği çocukların ayrı bir önemi vardı.
Özellikle çocuklar benim ilgi odağımdı. Her gelen çocuğa bir kitap hediye etmek tek sevdamdı. Çünkü çocukluğumda ben gerçek anlamda kitaba ulaşamıyordum. Yoksulluktan, para sıkıntısına, ekonomik sıkıntılardan. İstedim ki hiç kimse, hiçbir çocuk sokakta kitapsız dolaşmasın. Elinde bir kitap olsun, kitap sevdasıyla büyüsün. Onların hayalleri tetiklensin. Onlar geleceğe bizim ülkemizin teminatı olarak gördüm çocukları. İstedim ki bu çocuklarımıza birer kitap verirsem ben hem çocuklara yardımcı olmuş olacaktım hem de ülkemin geleceğine hizmet etmiş olacaktım diye düşündüm.
Düşündüğü gibi de oldu.
Arkadaşlarımla beraber çalışırken o arada bir tane bayan geldi, yaklaştı. Ben dedi sizi tanıyorum dedi. Öyle mi ablacığım dedim. Nereden tanıyorsunuz? Siz de kitapçı değil misiniz? Evet dedim, kitapçıyım. Siz dedim kitap mı okuyordunuz? Hayır dedi. Benim oğlum dedi bütün kitaplarını sizden alırmış dedi. Öyle mi falan dedim. Sizi dedi bana çok anlattı oğlum dedi. Aa, öyle mi ablacığım dedim. Ne anlattı? Sizi çok severdi. Her seferinde siz kitap tanıştırdığınız için size uğrar, uğramadan gitmezdi dedi. Aa öyle mi, çok sevindim dedim. Oğlunuz dedim şimdi ne yapıyor dedim.
Geri döndü. Dedi ki oğlum dedi tıp fakültesi son sınıf öğrencisi dedi.
Şerafettin Ergül kitapları için bir internet sitesi kurdu. Kitaplarının herkese ulaşmasını isteyen Ergül'ün farklı planları da var.
Tek amacım ülkemdeki bütün çocukların kitaba ulaşabileceği her park alanında bir kütüphanenin de yapılması diye bir projem var. Bütün parklara çocuk kütüphanesi yapmak.
Şerafettin Ergül'ün artık tek amacı var. Kitaplarıyla geçmişten geleceğe köprü kurmak.